Eğer niyet Allah rızası için olmazsa, güzel yapsak kazanır mı? Hayır. Allah öyle buyurdu. Amellerinizden önce niyetleriniz Allah'a ulaşır. Senin niyetine bağlıdır. Eğer senin niyetin Rabbin ise, Rabbinin rızasıysa, Rabbinin veçhi ise, bu durumda niyetin doğrudur, yaptığın iş ibadettir. Ama böyle değilse, ameller niyete göre ise, güzel bir şey yaptın. Mutlaka senin orada bir gayen vardır, bir amacın vardır. İnsanlar benim için şöyle söylesin veya ben böyle olayım, beni böyle tanısınlar ya da böyle olsa iyidir. Allah'tan hiçbir şey alamazsın. Onun için ayetleri okurken Leyl suresinin başında Allah öyle buyuruyordu. Allah'ın vechini, cemalini, rızasını, zatını dileyerek yaptığınız işlerden başka evet, hiçbir işiniz ikrama layık değildir. Nimete layık değildir. Teşekküre layık değildir. Hiçbir şey kazanmış olmuyorsun, benden hiçbir şey alamazsın dedi Allah. Layık olmadın. Sen benim hesabımı yapmadın diyor. Allah'ın veçhini dilemek, cemalini dilemek, güzelliğini dilemek. Güzelliğini. Bu durumda güzellik bir, kulun Rabbi ile muhatap olurken cemaline şahit olmasıdır. Bir de kendi üzerinde, kendi gönlünde onun isimlerine, güzelliğine şehadet etmesidir, görmesidir bunu. Önce kendi üzerinde göreceksin, görmen gerekir. Görünüyor mu? Elbette ki görünüyor. Bütün müminler üzerinde az veya çok görünür. Ama ibadeti yaparken, işi yaparken niyetinin ne olması gerekir? Rabbinin güzelliğiyle güzel olmak. O güzellikle Rabbine yakın olmak, dost olmak. Rabbine halife olmak, ayna olmak. Güzelliği üzerimde görünsün. Önce kendisi şehadet eder buna. O şahit olur. Buna şahit olmadan sen Rabbinin cemaline şahit olabilir misin? Olamazsın. Çünkü ayna bozuk, gönül bozuk, görünmez orada, tecelli etmez.